Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Videoya geçmeden önce kısa bir diğer kanalımla ilgili açıklama yapacağım. Ee, bir futbol kanalı açtım. Burada futbol hikayelerini izleyeceğiz, dinleyeceğiz. Yine bir hikaye anlatacağız ama bu sefer futbol üzerine. Futbolda yaşanmış hikayeleri anlatacağız. Sevdiğim bir alan. Siz de bu konuyu seviyorsanız bu kanalı takip etmenizi öneririm. Ayrıca desteklerinizi de bekliyorum. Çok teşekkür ederim ve videoya geçelim. Bugün West Memphis üçlüsünü izleyeceğiz. West Memphis üçlüsü ne diye sorarsanız üç tane genç, henüz on altı, on yedi, on sekiz yaşlarındaki çocuklar suçsuz yere yirmişer yıl hapis yattılar. Bir cinayetten yargılanıyorlardı. O cinayetten yargılanmaları bütün dünyanın gündemindeydi. Çünkü onları suçlu gösterecek hiçbir şey yoktu. Onları suçlu gösteren tek şey metal müzik dinlemeleriydi. Bunun yanında birlikte siyah giyiniyor olmalarıydı. Sadece metal müzik dinleyip de siyah giyinen insanlar suçlu mudur? İşte bu videoda buna değineceğiz. Kıyafetine göre insan değerlendirilir mi? Bunu göreceğiz. Bu dava toplum ön yargısıyla oluşmuş ve şiddetli iddiaları barındıran bir davadır. Günümüze kadar konu tartışılmaya devam etmiştir. Ancak gerçekler ve kanıtlar hala tartışma konusudur. Bilinen tek şey bin dokuz yüz doksan üç yılında West Memphis, Arkansas'ta üç tane sekiz yaşındaki çocuk Steve Branch, Christopher Byers ve Michael Moore'un öldürüldüğüdür. Delillerin çoğunluğu dolaylı olmasına rağmen Damien Echols, Jason Baldwin ve Jessie Misskelley bu suçlardan ötürü tutuklandı ve cezaya mahkum edildi. İki kişi ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Üçüncüsü ise İDAM cezasına. Soruşturma yürüten savcı dahil olayla ilgili bir takım belgeselin çıkmasıyla kanıtlar konusunda şüphe duymaya başladılar. Bu belgesellerde yeni bilgilerin aslında üçlünün bir suçu olmadığını da gösteriyordu. Haliyle bir anda kamuoyunda büyük bir yankı uyandırdı. Bu gençler daha sonra West Memphis üçlüsü olarak adlandırıldı. iki bin on bir yılında yaklaşık yirmi yıl hapis yattıktan sonra West Memphis üçlüsü Alford savunması olarak bilinen bir anlaşmayı kabul etti. Bu anlaşma kendilerini masum ilan etmelerine izin verirken savcılığın onları mahkum etmek için yeterli kanıta sahip olduğunu kabul etmelerini gerekiyordu. Bu anlaşmanın ardından hapisten serbest bırakıldılar. Tartışma bugüne kadar devam etmektedir ve kesin bir cevap kimseye ait değildir. Mississippi şehrinin batı kıyısında Memphis'in karşısında yer alan West Memphis, suç ve yoksulluk oranları bakımından ulusal ortalamadan önemli ölçüde yüksektir. iki bin on sekizde yayınlanan bir raporda şehir eyaletin en tehlikeli şehri olarak belirlenmiştir.
Peki bin dokuz yüz doksan üç yılında neler olmuştu? sekiz yaşlarındaki Steve, Michael ve Christopher iyi arkadaşlardı ve ikinci sınıf öğrencisi oldukları Weaver İlkokulu'nda izci üyesiydiler. beş Mayıs bin dokuz yüz doksan üçte öğleden sonra üç arkadaş sıcak bir bahar gününün keyfini çıkarıyorlardı. Steve'in annesi Pamela Hicks oğluyla son konuşmasında oğlunun arkadaşlarıyla bisiklete binmeye gittiğini söyledi. Bunun için annesinden izin istemişti. Jamie Clark ve Carlos Seals isimli iki kişi çocukları canlı olarak son görenler olarak raporlandı. Christopher'ın üvey babası John Mark Byers çocukların kayıp olduğunu saat sekiz civarında West Memphis Polis Departmanı'na bildirdi. Resmi olarak kayıp raporlarına bu saatte geçtiler. Ertesi gün yetkililer çocukların son görüldüğü Robin Hood Hills adlı ormanlık alanda geniş, kapsamlı bir arama başlattılar. Neredeyse bir gün bile olmadan cesetleri suyla dolu bir hendekte bulundu. Çocuklar çıplak bırakılmış ve domuz bağıyla bağlanmıştı. Christopher'ın ölüm nedeni çoklu yaralanmayken hem Michael hem de Stevie çoklu yaralanma ve boğulma sonucu hayatını kaybetmişti. Christopher Byers hadım edilmişti. Cinayetin şiddetine rağmen suç mahallinde az miktarda delil vardı. Polis kan ve liflerin belirgin bir şekilde eksik olmasını ve alanın temizlenmiş gibi görünmesini araştırmaya başladı. Çocukların bedenlerinin durumu hızla şeytani bir tarikatın sorumlu olduğuna dair dedikoduları meydana çıkardı. Suç mahallinin ormanda olması, çıplaklık, çocukların bedenlerinin konumu ve özellikle hadım edilme yerliler ve polis arasında satanizm konusunda endişe yarattı. Cinayetlerden birkaç gün sonra Baş müfettiş Gary Gitchell polisin cinayetler için bir dizi olası açıklama düşündüğünü, bunlardan birinin tarikat faaliyeti olduğunu halka bildirdi. Araştırma boyunca tarikat teorisi, cinayetlerin çocukları tanıyan biri tarafından işlendiği spekülasyonunu resmen arkada bıraktı. Jerry Driver bir satanist tarikatının bölgede olduğuna inanan Crittenden County'nin genç denetim memuruydu. Buna inanmasının büyük sebebi hırsızlık ve cinsel ahlaka aykırı davranışlar nedeniyle tutuklandıktan sonra on sekiz yaşına kadar denetimi altında olan Damien Echols'la olan ilişkilerinin sonucuydu. Driver Echols'la ne kadar çok etkileşime girerse Echols'ın bir satanist tarikata dahil olduğuna daha çok inanmaya başladı. Echols satanizm olan herhangi bir bağlantısını kabul etmiyordu. Ancak sihre olan inancı ve uygulamalarını kabul etmişti. Driver hemen şüphelerini West Memphis polisiyle paylaştı. Araştırmacılar hemen on sekiz yaşındaki lise terk olan Damien Echols üzerinde yoğunlaştılar. Echols yedi Mayıs'ta sorgulandı. Küçük bir kasabada karavan parkında yaşıyordu. Tamamen siyah giymeye meraklıydı ve ağır metal müzik dinliyordu. Ayrıca korku ve bilim kurguyu severdi. Damien Echols'ın lise öğretmeni de onun tarikat üyesi bir tipe sahip olduğunu söylüyordu.
Jason Baldwin Echols'la arkadaştı. İkisi de sosyal ortamlardan dışlanmışlardı. Farklı tarzları yüzünden yaşıtları arasında kabul edilmiyorlardı. Baldwin okulda iyi bir öğrenciydi. Echols'ın her düşüncesine katılmıyordu. Mesela sihre olan inancını benimsemiyordu. Birçok farklılıklara, birçok farklılıklara rağmen çok fazla zaman geçirdiler. Üçüncü ve son şüpheli Jessie Misskelley ne Nichols ne de Baldwin'le fazla bir bağlantıya sahip değildi. Polisin araştırmasına yardımcı olmaya gönüllü olan Vicky Hutchinson adlı kadının bebeğine bakıcılık yapıyordu. Vicky, Misskelley'e dava hakkında sorular sormaya başladı. Onu davada denetim memurunun söylediklerine göre şüpheli olan Damien Echols'la tanışmaya ikna etti. Hutchinson, polise Echols'ın kendisini bir cadı toplantısına götürmesi için ikna ettiğini ve Misskelley'nin de onlarla gittiğini söyledi. Bunun sonucunda Misskelley birkaç saat boyunca polis karakolunda sorgulamaya alındı. Sorgulamanın sonunda Misskelley ilginç bir şekilde her şeyi itiraf etti. Kendisi dahil Echols ve Baldwin'i suçladı. Ancak Misskelley'nin itirafı polisin elindeki detaylarla tutarsızdı. İtiraf sırasında Misskelley bazen kendi hikayesiyle de çelişti. İtirafıyla ilgili çeşitli sorunlara rağmen polis üç Haziran bin dokuz yüz doksan üçte onu, Echols'ı ve Baldwin'i tutukladı. İtiraf ettikten hemen sonra Misskelley geri adım attı. Polisin davranışları tarafından kafasının karıştığını ve ifadelerinin sonuçlarını anlamadan işbirliği yapmaya çalıştığını belirtti. Ancak üçü de gözaltına alındı. Hem savcı hem de savunma ekipleri duruşma için hazırlıklara başladı. Jessie Misskelley aslında yetmiş üç I Q seviyesine sahip birisiydi. Bu yüzden geç algılaması vardı. Bu davada da çok önemli bir role sahip olmuştu. Delil toplama sürecinde Chris Byers'ın üvey babası John Byers'a ait bir bıçakta kan bulundu. Byers cinayetlerden kısa bir süre sonra bıçağı vermişti. Kanın Chris Byers'ın kanı ve John Byers'ın kanıyla tutarlı olduğu belirlendi. Ancak polis bu ipucunu takip etmedi. Ayrıca yerel bir restoran tarafından sunulan bir ipucunu da takip etmedi. Çalışanlardan biri çocukların kaybolduğu gece çamur ve kanla kaplı bir adamın restorana girdiğine tanık olmuştu. Adam üzerindeki kanı duvarlara sürerek tuvaleti kullanmıştı. Polis kan örneklerini aldı ancak bu ipucunu hiç takip etmedi ve daha sonra delili kaybetti. O dönemler D N A çok kullanılan bir yöntem değildi. Misskelley polise itiraf ettiği için yargılaması Baldwin ve Echols'ınkinden ayrıldı. Savcı John Fogelman, Misskelley'nin Baldwin ve Echols aleyhinde tanıklık yapabilmesini istedi. Ancak Misskelley daha önce verdiği ve geri çektiği ifadeleri tekrarlamayı reddetti.
Misskelley'nin duruşması yirmi altı Ocak bin dokuz yüz doksan dörtte başladı. Baldwin ve Echols bir ay sonra yirmi sekiz Şubat'ta yargılandı. Her iki duruşmaya da çok fazla medya ilgisi vardı. Jüri başkanı David Burnett, savcı Fogelman ve her bir sanığın savunma ekibinin hangi delillerin jüri önüne sunulabileceğini belirlemesiyle önemli hukuki karmaşalar yaşandı. Çünkü doğru düzgün delil yoktu. Jürinin duymasına izin verilen deliller sanıkların metal müzik koleksiyonları ve giysilerinin şeytani tarikat aktivitelerinin göstergeleri olduğunu belirten bir tarikat uzmanının ifadelerini içeriyordu. Jüriye sunulan diğer deliller de benzer şekilde çevresel olmuştu. Savunma avukatları hem duruşma stratejileri hem de yargıcın delillerinin duyulmasına izin vermemesi nedeniyle polis soruşturmasının doğası ve ana ifadelerin geri çekilmesi hakkında daha somut deliller sunmayı başaramadı. Her iki duruşmada da jüriler sanıkların suçlu olduğuna karar verdi. Hem Misskelley hem de Baldwin üzerine kırk yıl daha eklenen ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Echols da İdam cezasına çarptırıldı. İlk davaların ardından West Memphis üçlüsünün savunma ekipleri yargılama yanlışlıklarını iddia ederek çok sayıda itirazda bulundu. Yeni deliller sundu ve savunma avukatlarının davalarına faydalı olacağını düşündüğü delillerin dahil edilmesine karşı çıkan hükümlere itiraz etti. Mahkemelerin dışında dava çökmeye devam etti. Vicki Hutchinson üç kişiye karşı ifade verdiğinde yalan söylediğini iddia etti. Polisin ona ne söyleyeceğini söylediğini iddia etti. Jüri başkanı da duruşma sırasında kendi avukatıyla davayı geniş çapta tartıştığı ortaya çıktıktan sonra kötü davranışlarıyla suçlandı. Jüri üyesinin yanlış davranış suçlaması sonunda yeni bir duruşma almak için kullanıldı. West Memphis üçlüsü davası birçok kişiyi onlar için müdahale etmeye teşvik etti. bin dokuz yüz doksan altı yılında Bruce Sinofsky ve Joe Berlinger West Memphis üçlüsü hakkında bir belgesel olan Paradise Lost: The Child Murders at Robin Hood Hills'ı çekti. Belgeselin devamı iki bin ve iki bin on ikide yayınlandı. Burke Sauls, Katie Bacon ve Grove Pashley, Los Angeles, Kaliforniya'dan üç arkadaş Ekim bin dokuz yüz doksan altıda Arkansas'a giderek Echols, Baldwin ve Misskelley'i ziyaret etti. West Memphis üçlüsünün masum olduğuna inandıklarına karar verdikten sonra üç arkadaş Free the West Memphis Three adında bir web sitesi oluşturdu. Halkı davayla ilgili bilgilendirmek ve savunma ekibini finanse etmeye yardımcı olmak için bağış talep ettiler. Mara Leveritt adında bir muhabir, eyalet yetkililerinin üç sanığın suçluluğunu kanıtlayacağını iddia ettikleri gerçek, dürüst bir dava incelemesi yapma çağrısına yanıt olarak Şeytanın Düğümü West Memphis Üçlüsü'nün Gerçek Hikayesi adlı bir kitap yazdı. Geniş kapsamlı bir araştırmanın ardından Leverett tüm durumun bir trajedi ve büyük bir adalet yanılgısı olduğu sonucuna vardı. Çok sayıda ünlü Leverett'la aynı fikirdeydi. Rock grubu Pearl Jam'den Eddie Vedder, Echols'ı ölüm koğuşunda ziyaret etti.
Müziğini ve ününü Echols ve diğerlerinin masum olduğu mesajını yaymak için kullandı. Aktör Johnny Depp ve grup Dixie Chicks'ten şarkıcı Natalie Maines de desteğini sundu. Üç metal severin hikayesi farklı oldukları için günah keçisi ilan edilmiş olabilecekleri düşüncesiyle birçok kişiyi etkiledi. Arkansas Eyalet ve A B D Yüksek Mahkemeleri West Memphis Three'nin temyizlerini defalarca reddederken iki bin yedide yapılan yeni bir D N A testi suç mahalli kanıtlarındaki hiçbir genetik materyalin Echols, Baldwin ve Misskelley ile eşleşmediğini gösterdi. Mahkeme belgelerine göre çocukları bağlamak için kullanılan bağlardan birinde bulunan bir saç Stevie'nin üvey babası Terry Hobbs'un D N A'sıyla tutarlı halde bulundu. Mahkeme belgelerine göre suç mahalline yakın bir ağaç kütüğünde bulunan başka bir saç Hobbs'un arkadaşı David Jacoby'nin D N A'sıyla tutarlı bulundu. Hobbs ve Jacoby cinayetlere karıştıklarını reddetti ve hiçbir zaman bu davayla bağlantılı olarak şüpheli olarak adlandırılmadılar ya da tutuklanmadılar. dört Kasım iki bin onda çok sayıda başarısız itirazın ardından Arkansas Yüksek Mahkemesi West Memphis üçlüsünü aklama potansiyeli olan yeni delilleri analiz etmek için bir duruşma yapılmasını emretti. Hazırlıklar hemen başladı. Echols, Stephen Braga ve Patrick Benka'yı içeren yeni bir savunma ekibi kiraladı. Ancak yeni avukatlar duruşmada dava sunmaya çalışırken yeni delillerin kesin bir şekilde farklı bir faile işaret etmediğini gördükleri için hayal kırıklığına uğradılar. Bu dava için tipik olan şey delillerin sadece dolaylı olmasıydı. Braga ve Benka, West Memphis üçlüsünün masum olduğuna ve özgürlüklerine layık olduğuna ikna oldular. Farklı bir yaklaşım denemeye karar verdiler. Benka, Arkansas Genel Avukatı Dustin McDaniel'la çalışma arkadaşlığına sahipti. İkisi dava hakkında konuşma üzerinde buluştular. Bu toplantı sırasında Benka, McDaniel'ın ekibinin duruşmayı atlayıp yeni duruşmalara geçmeyi düşünüp düşünmeyeceğini sordu. Benka'nın argümanına göre hakim yıllar önce keşfedilen jüri yanlışlığını göz önünde bulundurduktan sonra kesinlikle yeni duruşmalar verecekti. McDaniel fikri ekibiyle tartışmayı kabul etti. Avukatlar arasındaki müzakereler devam ederken Benka ve Braga yeni bir duruşmanın her iki taraf için de getireceği riski önlemek amacıyla her iki tarafında Alford Anlaşması'yla hizmet edilen süre karşılığında anlaşmayı önerdi. Alford itirazı üç sanığın daha küçük suçlamaları kabul etmelerini gerektirirken aynı zamanda kayıt için masum olduklarını ve yalnızca çıkarları doğrultusunda suçlu olduklarını itiraf etmelerini gerektiriyordu. Her iki hukuk ekibi de tüm üç sanığın işbirliği yapmaya istekli olmaları koşuluyla itirafını kabul edilebilir olacağını kabul etti.
Bu umut verici yeni gelişmeye rağmen Benca ve Braga hala endişeliydi. Bu zamana kadar otuzlu yaşlarının sonlarında olan Jason Baldwin bu savunmayı kabul ederek en çok kaybeden kişi olacaktı. Misskelley'nin sahte itirafından etkilenmemiş ve Echols'ın ölüm koğuşu tehdidi olmadan Baldwin suçlu olduğunu itiraf etmenin doğru olduğundan emin değildi. Ancak Echols'ın infaz tarihinin hızla yaklaştığını göz önünde bulundurarak Baldwin, Echols'ın hayatını korumak için bu hukuki manevrayı kabul etti. on dokuz Ağustos iki bin on birde hakim Lester Alford itirafını onayladı. Her bir sanık masumiyetlerini korurken suçlu olduğunu itiraf etti ve yattıkları süre karşılığında serbest bırakıldı. on sekiz yıl sonra Arkansas'ın en tartışmalı cinayet davalarından biri tuhaf bir şekilde kapandı. Benca, savunma ekibinin Vali Mike Beebe'den af dileme yoluna giderek West Memphis üçlüsü davasını sürdürmeyi önerdi. Ancak Beebe bu dilekçelerin başarısız olacağını öne sürdü. West Memphis üçlüsünün serbest bırakılmasına rağmen dava çözülememiş durumda. Hem savcılığın hem de savunmanın hukuki davranışları nispeten incelenmemiştir. Savcılar Stevie Branch, Chris Byers ve Michael Moore'un cinayetleri araştırmaya devam etmeyecekler. Echols, Misskelley ve Baldwin hapiste geçirdikleri süre için tazminat alamayacaklar ve suçlu olduklarını itiraf ettikleri suçlardan asla aklanmayacaklar. Ancak dava medyanın ilgisini çekmeye devam ediyor. iki bin on ikide Peter Jackson ve Damien Echols tarafından üretilen ve Amy Burke tarafından yönetilen West of Memphis belgeseli Sundance Film Festivali'nde gösterime çıktı. Devil's Knot'un film uyarlaması çekilmeye başlandı ve Echols anılarını Life After Death adı altında bir kitapta yayınladı. Temmuz iki bin yirmi birde Echols'ın avukatlarının suç mahallinden delillere erişim talebi üzerine üç cinayet kurbanı ile ilgili fiziksel delillerin kaybolduğu, yanlış yerleştirildiği ve yangında yok olduğu bildirildi. Ancak sonraki inceleme çoğu delilin hala sağlam olduğunu belirledi. Echols, geliştirilmiş D N A testi için kalan delillerle erişim talebinde bulundu. Ancak iki bin yirmi üç iki bin yirmi ikide hakim Tonya Alexander ona karşı müdahale etti. dokuz Ocak iki bin yirmi üçte Echols'ın avukatları Alexander'ın kararını Arkansas Yüksek Mahkemesi'nin tersine çevirmesini talep etti. Serbest bırakılmasından bu yana Echols üç kitap yayınladı. bin dokuz yüz doksan altı yılında hapishanede evlendiği eşi Lori Davis'le birlikte New York City'de yaşıyor. Baldwin, Austin, Texas'ta yaşıyor. Burada iki bin on yedide yanlış hüküm giyen mağdurlar için savunma yapan, kar amacı gütmeyen Proclaim Justice grubunu kurdu. Jessie Misskelley hala West Memphis'te yaşıyor ve serbest bırakıldığından bu yana düşük profilini korumaya devam etti.
Stevie, Michael ve Christopher'ın cinayetlerinde başka hiçbir tutuklama yapılmadı. Hobbs, üvey oğlunun ve iki en yakın arkadaşının öldürülmesiyle hiçbir ilgisi olmadığını sürekli olarak iddia etti. Bugüne kadar cinayetlerden kimin sorumlu olduğu hala belirsiz. Stranger Things'in yeni sezonundaki Eddie Munson karakteri gerçek suç hayranlarına tanıdık geliyor olabilir. Bunun bir sebebi var. O, ünlü West Memphis davasının anahtar figürüne dayanıyor. Bu yıl çıkan popüler dizinin dördüncü sezonunda izleyiciler aktör Joseph Quinn tarafından canlandırılan metal sever karakterle tanıştırıldı. Munson, sosyal olarak izole olmuş bir uyuşturucu satıcısı ve Dungeons and Dragons hayranları için bir grup olan Hellfire Club'ın lideridir. İlk bölüm onun bu merak uyandıran rol yapma oyununun satanizme ve hatta cinayete yol açtığı raporlarıyla küçümsemesiyle başladı. Kısa süre sonra Munson'ın kendisi cinayetle suçlanır. Matt ve Ross Duffer kardeşler yakın zamanda yaptıkları bir röportajda Munson'ın West Memphis, Arkansas'taki üç sekiz yaşındaki çocuğun bin dokuz yüz doksan üçteki cinayetlerinde tartışmalı bir şekilde mahkum edilen iki arkadaşıyla birlikte Damien Echols'tan temel alındığını söyledi. Matt Duffer sadece bir insanın giyiminden ve dinlediği müzik tarzından dolayı mahkum edilmesine çok üzüldüğünü dile getirdi. Evet, bu videoda müzik tarzından ve dış görünüşünden dolayı satanizme ve bir tarikata varana kadar suçlanmasıyla üç çocuğun hayatının hapishanede nasıl geçtiğini izledik. Sadece giyiminden dolayı nasıl satanizme yakın olabilirler? Biz bunun benzerini Türkiye'de de görmüştük. Nasıl görmüştük? Türkiye'deki satanist cinayetinde o cinayeti işleyenler dışında Kadıköy'de metal barlara baskınlar düzenlenmişti ve birçok insan gözaltına alınmıştı. Niye? Tek sebepleri metal müzik dinliyor ve siyah giyiyor olmalarıydı. Bu davada bu işler biraz daha ileriye gitti. İnsanlar suçsuz yere tutuklandılar. Tabi bu davada bu çocukların katilleri bulunamadı. Bizim Türkiye'deki yaşanan davada katiller bulunabilmişti. Ama burada bulunamayınca yerine üç tane günah keçisi bulundu. Polisin de I Q'su düşük bir insana bunları söylettirmesi açıkçası kendisini rahatlatma biçimiydi. Çünkü kamuoyunda böyle bir baskı oluşacaktı. sekiz yaşındaki üç çocuk kim tarafından öldürülmüştü? Eğer polis bunu çözemiyorsa bu büyük bir sorundu. Ama ne yaptı polis? Birine bir şey itiraf ettirerek bu sorunu çözdü. Yine buradan nereye geliyoruz? Aynı Henry Lee Lucas olayında olduğu gibi. Düşüncelerinizi videonun altında görmek istiyorum. Videonun başında söylediğim gibi futbol kanalına da desteklerinizi bekliyorum. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.